O kadar kafamızı karıştırdınız ki.
Yes, you made us so confused.
8-10 dakikadır içeriden çıkamadık.
For 8 minutes.
Pasın şiddeti, pasın kalitesi. Dün hepsini 10'a 0'da gösterdim. Tekniği, taktiği bırak. Pası yanlış atabilir. Ne oldu heyecan? Enerji. Sezon mu bitti?
Change the destiny, change the future of the club Trabzonspor.
Trabzonspor büyük bir kulüptür. Ve bunu her zaman gerçekleştirir. Bu büyüklüğümüzü, bu varlığımızı hissettirebilmek ve daha iyisini yapabilmek için ben sizden her sefer daha fazlasını isteyeceğim.
Trabzonspor always makes this. So our existence, being big as to do much better. Every time I'm going to ask more from you.
Oynayanlar, sonradan girenler, kulübe yapılanlar harika işler.
Those who play, those who enter, those who are on the bench, those who did excellent job.
Ama eksiklerimiz var.
But things that some things but each time, me, I will keep requesting more and more, and without losing this energy, developing putting more energy in, let's keep going guys.
Her seferinde daha iyisini yapmaya, ben istemeye ve bu enerjinizi, grup enerjisini kaybetmeden üstüne koyarak devam etmeye devam edelim. Tekrar bütün için teşekkür ediyorum.
Again, I want to thank you.
Cuma günü bunun daha değerli olabilmesi için yarın Fenerbahçe dosyasını kapatacağız.
On Friday, to make this meeting much more valuable. Tomorrow we are going to keep close Fenerbahçe file, we will open a new file, Konyaspor.
Konya dosyasını açacağız. Kazandıktan sonra milli takım ve süreç, dinlenme biraz daha rahat ve bundan sonra bir seri ve kazanma alışkanlığı tekrar önümüze çıkacak.
And then we will international break, and then an even the habit of winning, we will get it again.
Kazanalım bakalım bizi nereye taşıyacak.
So let's win, and we will see where we will get.
Hep beraber göreceğiz.
We will see all together.
Bunun için fırsatlarımız var.
And then really nice changes for us.
Tekrar hepinize teşekkür ediyoruz.
And once again, we want to thank all on behalf of the
Bütün ekip adına, camia adına. Evet, dün söylediğim gibi bugün
Yesterday, as I told you guys, today,
geri bildirim, yani Fenerbahçe maçının hem bir açacağız son, bittikten sonra kapatacağız.
feedback meeting about Fenerbahçe match.
Bu toplantılar, bu görseller, neler yaptıklarımız veya yapamadıklarımız, daha iyisini nasıl yapabiliriz için bizim gelişimimize önemli katkı sağlayacak.
Open this file, and when the meeting is over, we'll close this case. Animations, these videos, you will see what we have done, what we have done,
Hoca analizlerde ne gösterdi?
what did the coach show you in the analysis?
Hızlı başlıyorlar.
They make quick starts.
Her şeyi kafana ve cebine koyacaksın.
You need to put everything in your mind, everything, everything.
Her şeyi. Maçı 4, 5, 6 yapacağım.
You can make 4, 5, 6 of the moment, not you want, depending on the team, it's
Maçı gel. Maçın anını kendine göre oynamak değil. Takıma göre oynamak. Ne yapmak gerekiyorsa pozisyonel bunu yapmak.
whatever you should do,
Bugün bunu kapatıyoruz.
Now we are this file.
Konyaspor maçı.
Now focus on sport with the ambition, the desire, the ambition,
Coşkunun, duygunun, heyecanın çok fazla olduğu, hep beraber nasıl kazanacağını gösterdiğiniz bir müsabaka olacak.
full ambition. All together will show them.
Bizim işimiz her gün yeniden mücadele etmek, her gün yeniden daha iyisini yapabilmek ve tekrar mücadele edebilmek.
This is over. Our job is to fight again and again every new day, and to be able to do better stuff and to be able to fight again.
Ve tekrar sınava çıkmak ve sınav vermek.
And again, taking an exam and success again.
Bizim işimiz bu.
This is how our job is.
Biz her hafta sınava giriyoruz. Biz bugün hocalarla beraber Konyaspor'la ilgili analize de baktık.
And today, with the coaches, we check the stuff, we did that.
7 maçın 5'ini kaybetmiş.
And a team that lost 5 of the last 7 matches and 2 draws.
Teknik olarak söylüyorum 2 beraberlik almış bir takım değil.
It's not a team that to lose this kind of, 5 games.
Yarın bunu göreceksiniz. Organizasyonda olan, savunmayı iyi yapan, az hata yapan bir takımla oynayacaksınız.
So you will see tomorrow. They have organization. They defend well. They make less mistakes.
Zor bir müsabaka bizi bekliyor.
A tough game is ahead of us.
Çok sabırlı ve doğru oyun ve enerjiyle oynamanız gereken bir oyuna çıkacaksınız.
You need to play with patience, correctly, and with energy.
Cuma akşamından sonra milli takım tatil hesaplarını bırakın.
Friday night, after Friday night, national break, holiday.
Bunu daha iyi yapabilmek için, bunun keyfini çıkartabilmeniz için Cuma gününü kazanmanız gerekiyor.
Don't think about those stuff, To be able to enjoy, be able to rest. You need to win on Friday, guys.
Bravo. Hisset, hisset.
Çözüm noktalarından bir tanesi.
One of the solutions that we had to keep the possession of the ball.
Topa sahip olmak. Ondan sonra çıkartacak.
And after,
Ben size bir tane opsiyon gösterdim.
I'm going to show you this triangle.
Berat Ömür'ü oynadı.
He passes to Ömür.
Ömür iade bana.
Ömür.
Buradan hoca başlıyor. Umut bir göster. Kurtul adamdan.
Önündeki oyuncuya. Evet.
So there's one thing
Tek konuşacağımız şey var. Aranızda da paylaşacağımız.
and also, one thing in between is everything.
Konyaspor maçı.
The whole focus, building matches.
Maç kazanacağız. Millet nasıl 7 tane, 8 tane, 9 tane kazanıyor? Biz de kazanacağız. Onun için böyle bir maçtan sonra buna start vermemiz lazım.
The way the others win 7 matches, 8 matches, 9 matches.
Blok arasında kenar oyuncusu içeride, bekler derinlikte.
The fullbacks high, there are some passes, let's say if you have
1, 2, 3, 4, 5 diğer orta saha oyuncusu ve hemen doğru mu çıkıyor değil mi burada rakam?
the other players, you see, look here.
Evet. Ligin en fazla offside'a düşen takımı.
They take offside positions in the matches the ball So it means constantly they are trying to make these through runs.
Yani bu koşulları devamlı deniyor anlamına geliyor. Onun için topun önü açık kapalıyken savunmanın özellikle vücut açılarını çok doğru almasını istiyorum.
So when there's pressure, when there's no pressure on the ball, the defenders should take great position.
Konsantrasyonumuz o anlamda yüksek.
One, 2, 3, 4, 5, 6.
Evet. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Finishing. Bravo. İki tane opsiyon cebimize koyduk. Gol, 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 gol. Bravo. Haydi bitti. Son bir tane daha. Aferin bak nasıl çıkıyor. Aferin size, bravo.
Well done, guys.
Yarın daha fazlasını, daha hızlısını.
Tomorrow you'll do more.
Hem oynarken hem savunmada, hem hücumda.
Tomorrow we are going to do faster in defense and in the attack.
Kadromuz Uğurcan, Mehmetcan, Ryan, Denswil, Larsen, Berat, Ömür, Mendy.
Just to refresh you, you know.
Geçen haftaki gibi top bizdeyken olan bölümdeki dizilişimiz.
Like last week, on the ball, formation, they will play on the ball again.
Pepe, Paul, Visca. Gene kapattık. Mesafeyi kat ettik buradan, buralardan.
They use passing from here.
Bulamadık bir daha döneriz, bir daha buluruz, koştururuz.
It's not again, we circulate again and again.
Mehmetcan'ın attığı diagonal.
So the objective our defenders, you to stretch them out
Buradaki amacımız stoperlerimiz rakibi genişte bırakmak. Bek opsiyonları, pas opsiyonlarında olsun, derinlikte değil. Ve ceza sahası içinde 5 oyuncu.
behind the close again.
Gerekirse 6 oyuncu.
Inside 5 players, 6 if you
Başından beri söylüyorum.
right from this team, like, it's a tough match and it's a game that lose is important.
Zor bir müsabaka bizi bekliyor. Sabır önemli, çözmek önemli. Bütün takıma söylüyorum.
Patience to solve.
Bardi'ye söylüyorum, Baka'ya söylüyorum, Taksi'ye söylüyorum, Trezeguet'e söylüyorum, dışarıdakilere söylüyorum.
I'm saying to all of you, to him, to you, to all of you, to those who are outside.
Oyunu bir antrenör gibi dışarıdan takip edin.
You need to follow the match like a coach.
Ben girdiğimde ne olur der. Belki siz çözeceksiniz oyunu.
What happens when I go in? Maybe you will solve the game.
Problemi belki siz çözeceksiniz. Onun için sabır çok önemli.
Maybe you will solve the problem inside. So patience is really important.
Bir. İkincisi, Geçen haftaki ısınmanız değil.
This is And the second thing,
Konsantrasyonunuz düşük.
not the warm-up like last week. You had less concentration than last week.
Şimdiden uyarıyorum. Dışarıdaki
So I'm warning you right from the start.
bütün şehir Trabzonspor taraftarı ve buraya gelen Trabzonspor seyircisi sizi bekliyor.
The whole city outside, you know, all the fans of Trabzonspor and all the people who are here in the stadium, they are waiting for you.
Sahne alacaksınız.
You will take the stage now.
Çıkın, şovunuza devam edin.
Go take the stage, continue the show.
Bol şans.
Ve şimdi mücadele başlıyor. Berat Özdemir havalandırdı ceza alanına. Adil boşta kaldı. Gol şansı. Şut dışarıya.
Oyunun başına başlangıçta ve sonrasında bir tane pozisyonunuz var.
At the start,
Bunu yaptığın zaman kaleye iniyorsun.
there's one when you do this, you are getting the ball.
Adam adam oynuyorlar.
They are playing man to man.
Hareketli olman lazım.
You need to move.
Alan yaratman lazım.
You need to. He's on the run.
Larsen opsiyonda
Larson is giving in the option.
Mendy koşu yaptı.
Man, he's making the run.
Adam adama olduğu için devam edin.
As they're defending man to man.
Ne açıldı bunu koridorda gösterdik size
So what happened we showed you yesterday.
9'dan 6 yanaştı Berat.
From number 9 to number 6.
Arkaya
Through ball and the run.
koşu. Bir tane yaptınız.
You did just one time.
Bir tane yaptınız, gol olacak.
You would almost go there.
Şimdi kalkıyorsunuz.
So now you are standing up.
Birbirinize sarılıyorsunuz.
You are hugging now. You're going to hug each other.
Bu işte teknik taktik bir tarafa ama enerji, beraber yardımlaşman, arkadaşını itmezsen ne söylersem söyleyeyim ben size, ne anlatırsam anlatayım.
So leave everything aside, but the energy, helping the teammate. If you don't push your teammate, but no, it doesn't matter whatever I say.
Haydi, haydi.
Come on.
İstiyor Trabzonspor, o fırsatı yakaladı. Visca şimdi. Visca'nın pası. Topla buluştu. Pepe ayakta kaldı, sıyrıldı. Savunma dengesiz yakalandı. Pepe gitti. Pepe top onda. Pepe ceza alanı. Şut kaleci Bernardoni. Son anda Bernardoni. Pepe. Pepe şimdi zorlayacak. Yine sağ kanattan. Açı aradı, buldu. İçeriye döndü. Şut gol! Top ağlarda Onuachu. Onuachu attı. 59. dakika. Trabzonspor 1-0 önde. Şimdi sokuldu, havalandırdı içeriye doğru. Enis aldı, döndü vurdu, geçemedi savunmayı. Atak sürüyor, bir ortada. Oo, süper bir gol. Süper bir gol. Gerçekten süper bir gol. Onuachu. Sırtı kaleye dönük topuyla. Olağanüstü bir son vuruş Onuachu. 2-1.
Olarak İnişlerimizi, çıkışlarımızı.
And also mentally, you know, this ups and downs, including me.
Benim de içim de dahil bu. Toparlanmamız gerekiyor.
We need to recover, you know, 1 week ago, different now.
Bir hafta evvel bir hafta böyle değil. Bu oyun bir takım oyunu.
But this game is a team game.
Ben planlar hazırlarım.
You know, I can prepare plans, we can do stuff with the team.
Bir şeyler yaparız ekiple beraber. En iyisini yapmaya çalışırız. Bazen çıkar, bazen çıkmaz.
So sometimes you do, sometimes it doesn't, but there are some realities about football.
Bu ayrı bir şey. Ama futbolun bir takım gerçekleri vardır. Bu oyunun bir gerçekleri vardır. Bu oyun artık benim dönemimde oynanan, spontane oynadığın, ha hu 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 bile karışık bir oyun değildir.
You know, there are some realities about this game. You know, in my era, it's not like this football starting, you know, going with everything, you know.
Okulun bahçesinde oynadığınız bir oyun değildir.
This is not a game that you play in the garden at school.
Bu kadar. Alfabe gibi.
It's not alphabet, you know.
Tek tek çalışıyoruz.
We are training We are studying one by one everything.
Anaokulundan başlayamayız. Burası Trabzonspor.
We cannot start from kindergarten to the winning team. We are getting,
Ben ne kadar taktik teknik versem de ama enerjinizi siz yapacaksınız beraber.
it doesn't matter the technique, the tactic that I'm giving us. It's the energy you will decide.
O olmadan olmuyor.
Without the energy, you can never succeed.
Önce takım, doğru oyun, anları doğru yaşamak.
First, the priority is the team, guys. Correct football and living the moments correctly.
Santim santim yaşıyoruz. Beynimiz çatladı, kalbim çıkacak.
Centimeter per centimeter, guys, we almost dying.
Böyle kazanmamamız lazım. Ha kazandık.
We shouldn't be winning this one.
Mutlu muyuz?
We won, of course, we are winning, now.
Harika. Biraz sonra gideceğim. Keyfini çıkaracağım.
How we will go and we will enjoy. We will go.
Kazandığınız için, kazanma duygusunu tekrar yansıttığınız için hepinize o anlamda teşekkür ediyorum.
Thanks for winning and for making everybody feel that we are winners.
Ayağınıza sağlık ama çok çalışacağız.
Thank you guys, but we will train a lot.
Bunu bilin.
We will work hard.
Çok tekrar yapacağız.
We will repeat many times.
Çok çalışacağız.
We will work hard.
Her zaman kalitemizi de arttıracağız. Hepinizin ayağına sağlık.
Every time our quality can.
Teşekkür ederim. Sağ olun.